Aşamasında ikiye kadar budayacağız, aşılacağız, fıstık atacağız. Köyümüzde de muhalefet olanlar oldu, sıkıntı oldu. Neyse biz en son hepsini ikna ettik.
İstanbul'da faaliyet gösteren Siirt Dernekleri Federasyonu'ndan bir heyet kuruluşumuzu ziyaret etti. Federasyon Başkanı Kemal Çığır ile Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Mehmet Şefik Erden'in de yer aldığı heyet, Genel Yayın Yönetmenimiz Ayhan Mergen'le bir süre görüştü. Siirt'in sorunlarının ele alındığı görüşmenin ardından bir açıklama yapan Başkan Kemal Çığır, federasyon olarak amaçlarının Siirtler arasında birlik ve beraberliği sağlamak ve ilimizin kalkınmasına katkı yapmak olduğunu belirterek şu ifadelere yer verdi.
Siirt'te e, ziyaretimiz öncelikle Işık Hadisesi için e, İsmail Fakrullah Hazretleri ile Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin talebe e, hoca ilişkisinden dolayı e, ayın yirmi üçündeki program için ve Siirt'te e, iş adamlarımızı, Siirt halkını ve Siirt'in ileri gelenlerini ziyaret edip onlarla istişare yapıp Siirt için neler yapılabilir, Siirt'teki sıkıntıları dile alıp e, ve onlarla e, yeniden görüşmeler sağlayıp Siirt için çalışma yapmak için geldik. İnşallah e, Siirt'in e, geri kalmışlığı bazı yönlerini e, istişare ettikten sonra bunları biz e, üst düzey yetkililere bildirip Siirt için e, daha iyi günlerin gelmesi için, gençlerin önü açılması için çalışmalar yapacağız burada. E, başkanımız da bizim İşler Okulu Başkanımız Mehmet Şefik Erdem zaten burada Siirt'te bizim ön ayağımız oluyor. Allah razı olsun, bize yardımcı oluyor. Ayhan abimiz bize e, burada, o da zaten Siirt'in ileri gelen e, basında sözü geçen en yetkili kişilerden bir tanesi. E, onlarla da oturup e, onlar istişare ettikten sonra inşallah Siirt için güzel şeyler bizi bekliyor. Ve bizim Dernekler Federasyonu'nun Başkan Vekilim Yunus Gülmek, e, o da zaten e, yıllardır e, Siirt hasretiyle yanıp tutuşan kişilerden bir tanesidir. Sinan Başkanım kendisi de sporla alakalı bizim başkan yardımcımız. E, Gazi Osman Paşa Spor Kulübü Başkan Yardımcısı kendisi. E, o da buradaki gençlerle alakalı nasıl bir çalışma yapabilir? İleride bir turnuva olarak e, Siirt gençlerin arasında bir turnuva düzenlemeyi düşünüyoruz İstanbul'da. E, Zekeriya kendisi bizim genel sekreterimiz. Orhan Çığır yönetim kurulu üyemiz. E, Cüneyt Başkan S T K'lardan sorumlu başkan yardımcımız. Figen Hanım bizim kadın kolları başkanımız. En azından bunları da hepsini tanıtmış olayım. Çünkü bunlar e, federasyonun kurulmasında emeği geçen insanlar. Bunların emeğini göz ardı edemeyiz. E, bunlara ayrıca hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Çünkü e, federasyon öyle kolay bir şey değil. E, biz yıllardır İstanbul'daki Siirt'le bir araya getirmek için çok uğraştık. E, burada huzurunuzda hepsine teşekkür ediyorum. Figen Hanım kadın kollarıyla bizim Siirt'in en büyük e, şeyinden kadınlarımız fazla sahaya inmiyorlar. O yüzden e, bizim için ayrı bir değeri var. Kadınlarımızı sahaya çekersek kadınların başarısını gören erkekler de onlar da muhakkak daha çok kıskanacaklar, bu işin peşinden geleceklerini. Ve bu yüzden siyasete de çok aktif olamıyoruz.
Siyasette de aktif olabilmemiz için e, biz Siirtlerin birliği sağlamamız lazım. Bizim e, İstanbul'daki S T K'ların e, çoğunluğu tabela çoğu olarak şey yapıyorlar ya da lokal olarak kullanıyorlar. Biz de bunların aktifleşmesi için gidiyoruz kendilerine, e, arıyoruz kendileri yönetimleri. Diyoruz ki arkadaşlar biz sizle federasyon çatısı altında görüşmek istiyoruz. Buyurun gelin çayımız için ya da müsaadeniz varsa biz gelip derneğinizde sizi ziyaret edip yönetiminizle konuşup çay içmek istiyoruz. En azından tanışalım. Evet, belki sima olarak birçoğunu tanıyoruz ama e, yakın olarak tanıyamıyoruz. E, federasyon ismini duyanların hepsi de kabul ediyorlar, buyurun diyorlar. Ama nedense bir türlü e, kendi içinde anlaşıp e, aktifleşemiyorlar. Bizim Siirtlerin e, biraz en şeyinden ziyade biraz serttir insanımız. E, çabuk sinirlenip parlayabiliyorlar saman alevi gibi. Daha sonra belki pişman oluyor ama işten geçmiş oluyor. İnşallah biz bunları e, onlara anlata anlata e, bunu da inşallah onların bu potansiyelini e, çürütüp yani yanlış yolda gittiklerini izah ettikten sonra onlara şey yapacağız.
Siirt Belediye Başkan Danışmanı Mehmet Şefik Erden de açıklamasında şöyle dedi.
Bizim Dernekler Federasyonu Başkan ve üyelerini, aynı zamanda Yüksek İstişare Kurulu Başkanı sıfatıyla şahsımı kabul ettiğiniz için. Ben çok kıymetli Federasyon Başkanı ve üyelerine tekraren kendi ilinize, kendi insanlarınızla buluşmaya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Amacınızın e, zaten ne olduğunu biz biliyoruz. Başkanımız da bunu e, arz ettiler. E, Dernekler Federasyonumuz çok kolay kurulmadı. E, İstanbul gibi bir metropolda e, insanları bir araya getirmek, hele hele dernekleri bir araya getirmek çok da kolay bir iş değildir. Ama her birinin, başta Sayın Başkanımız olmak üzere her bir kardeşimizin çok ayrı bir çabası oldu. Bu işte hanımefendilerin daha fazla da çabası oldu. Ve sonuç itibariyle Dernekler Federasyonu kuruldu. Tabii bu sadece İstanbul'la sınırlı değildir. İşin içinde olan bir kardeşiniz olarak ben bunu görüyorum zaten, o ışığı da görüyorum. Her bir arkadaşımız birbirinden daha güzel fikirlerle kendini gösteriyor. Bunların hepsi artı olarak bizim ve Siirt'imizin hanesine geçiyor. Şunu ifade etmek isterim. Her ne kadar Avrupa yakasında mekanları var olsa bile, yani federasyonun yeri Gazi Osman Paşa'da olsa bile, Anadolu yakasındaki Siirtleri de bir araya getirme çabaları vardır. Tabii bu biraz zaman isteyecektir ama ben öyle inanıyorum. Siirtlerin çok yoğun olduğu, şu anda benim de onu gördüğüm, çünkü ben de İstanbul'da görev yaptım.
E, gerek e, Üsküdar olsun, gerekse e, Sultanbeyli'yi çok daha iyi biliyorum. E, on dört bin, on beş bin Siirtli nüfusa sahip bir yer. E, ve bunların tabii çoğunluğunu e, Siirt'in Şirvan ilçesi, Eruhlusu vesairesi e, e, şu anda o teşekkül ediyor. Bunlara da eğilecek, bunların gençlerini bir araya getirecek, bunların hanımefendilerini bir araya getirecek ve çalışmalara başladıklarını ben biliyorum. E, bu da çok kolay değildir. Biz biraz önce sohbetimizde bir şeye değinmiştik. Özellikle Siirt çok zor bir il. Yani bunu kabul etmek lazım. Belki herke, herkese göre çok kolay gelir ama inanın zor bir ildir. Üç dilli kardeşte bir sıkıntı yok. Ama e, sıkıntı şurada, e, biz bir bütünleşemiyoruz. Bir türlü onu e, beceremedik veyahut da kendimizi kabul ettiremedik veyahut da sesimizi, sesimizi duyuramadık. O sesi duyurabilmek için bu federasyona bizim gerçekten ihtiyacımız vardı. O ihtiyacı şu anda giderdik. Bunun etrafında toplanmamız lazım. Güçlendirmemiz lazım. Kardeşliğimizi güçlü ve idameli bir şekilde, idamesi de olması gerekiyor. Bunu kılabilmek için de bizim topyekün bir çalışma yapmamız lazım. Burada biz çok kıymetli Ayhan Mergen kardeşimizden de abimizden de ciddi bir destek bekliyoruz. Ben burada e, Sayın Vali ve Belediye Başkan Danışmanlığı görevini de e, üstlenmiş. Yani o görevi de ifa ediyorum gücümün yettiği kadar. E, biz buradayız. E, federasyonumuzun e, talepleri, federasyonumuzun çalışmaları, federasyonumuzun halkla bütünleşmesi, halkla bir araya gelmesi, farklı bir şekilde daha bir söyleyeyim. Z kuşağı dediğimiz yeni kuşakla biz bir bütünleşmemiz lazım. Bu kuşağı bizim mutlaka kendi tarafımız demiyorum, mutlaka Siirtliliğini tescillememiz lazım. Siirt neye ihtiyaç duyuyor? Siirt'in gençliği şu anda nereye gidiyor? Siirt'in dışındaki İstanbul gençliği olup da Siirtli olanların e, akıbeti nedir? Nereye gidiyorlar? E, biraz evvel yine bir şeye ifade ettik. E, neden bizim e, milletvekillerimiz yoktur İstanbul'da? Neden yoktur? Neden belediye başkanımız yoktur? Belki bir iki yardımcısı vardır. Hasbilkader. E, neden bizim e, söz sahibi bürokratımız da yoktur? Onu da görüyoruz. Ama bunların nedenlerinin tamamı e, şudur. Biz bir araya gelebiliyor, samimi bir lisanla, samimi bir kalple biz söyleyişte bulunabiliyor muyuz? Biz birbirimizi seviyor muyuz? Önce onu bileceğiz. Ama gerçek bir sevmek. Biz Siirt'imizin geleceği için hangi projeleri ortaya koyabiliyoruz veyahut da bizim çalışmalarımız hangi meyandadır?
Biz bunları tam olarak bilebilsek, uygulayabilsek, anlatabilsek ama e, bunu canı gönülden yaparsak, inanın bizim milletvekillerimiz de olur, siyasi irade yine kısmen bizim elimizde olur ve biz bu iradeyi de kullandığımız zaman istihdam da bizde olur, e, itibar da bizde olur ve bir bütünlük sağladığımız takdirde de yapamayacağımız hizmet olmayacak diye ben düşünüyorum. Çünkü benim siyasi geçmişim de vardır. Ben bürokrat geçmişim vardır. Ben adliye emeklisiyim. Devletin yapısını çok iyi bilen bir kardeşinizim. Ben siyasette, evet, ben yedi küsur yılda il başkanlığını yapmış bir kardeşinizim. O siyasi durumu da biliyorum. Fakat ben şunu kısa ve öz arz edeyim. Dernekler Federasyonumuzun şu anki çalışmaları her takdirin üstündedir. Biz İstanbul'daki çalışmalarını da biz takip ediyoruz. Ee, Yüksek İstişare Kurulu Başkanı sıfatıyla da takip ediyorum. Bize sorulan, bize yöneltilen, bizi ilgilendiren, Siirt'imizi ilgilenen bütün konularda biz fikirlerimizi arz ederiz yönetime, başkanımıza ve yönetim kuruluna. Dolayısıyla karar merci kendileridir. Biz de onlara destek olmaya çalışıyoruz.
Federasyon Genel Sekreteri Yasin Gülmek ise şunları kaydetti.
Bizim arzumuz şudur: Siirt'in dertlilerini bir araya getirmek. Olabilir. Bazıları e, maddi yönünden e, durumları iyi olmuş olabilir, Siirt'i unutmuş olabilirler. Çok fakir olanlar var, ilgilenemeyebilirler. Ama biz orta halli bir federasyon olarak halkımızı temsilen ve onların dertlerini dinlemek, tıkandıkları yerlerin aşmak amacıyla nerede tıkanıyor? Oraya bir vesile olmak. Bizim de asıl amacımız e, üç programda yapmak. Siirt'in öncelikli ne var çözülmesi gereken, orta vadede ne var ve ileride de ne yapabiliriz? Bir plan, proje bazında. Bunları eğer ki bir araya getirebilirsek, düşünürlerimizi, üstadlarımızı, memleket sevdalılarımızı bir araya getirebilirsek, işte o zaman federasyon da başarılı olacak, Siirt'imiz de başarılı olacak. Biz buna inanıyoruz Ayhan abi. Biz buna inanıyoruz. Ee, Allah'ın izniyle e, ben de başkanımın anlattığı gibi otuz yıl memurluktan geldiğim için, bürokrasiyi bildiğim için tıkanan yerlere esnaflık yaptım, biliyorum, siyaset yaptık, meclis üyeliği yaptık. Nerede nasıl olabiliriz, nasıl konumlandırabiliriz? O konuda Allah'ın izniyle Başkanımız, yönetim kurulumuz, her biri birbirinden değerli kardeşlerimiz var. Özellikle de e, bir şey e, belki e, hatırlamayı unuttu başkanım. Bizim Sinan başkanımızın eşi de bizimle birlikte e, gelinimiz e, Samsunlu olması hasebiyle, evet, yani o da bizim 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 onur konumuz olarak bizlere eşlik ettiler. Çok teşekkür ediyoruz ayrıca. E, benim söyleyeceklerim bunlar. E, bir arada olalım, birlik olalım, güçlü olalım. Çok teşekkür ediyorum.
Kadın Kolları Başkanı Figen Yoğurtçu da özellikle bayanlara yönelik çalışmalar yapılmayı planladıklarını ve onların sosyal hayatta daha aktif olmaları için çaba harcayacaklarını söyledi. Yoğurtçu şöyle konuştu.
Kadın kolları olarak pandemi öncesi birçok faaliyetlerde bulunduk. Çalışmalarımız oldu. E, kurslar verdik. E, son verdiğimiz kaligrafi kursuydu. Fakat pandemi herkesi her işte sekteye uğrattığı gibi tabii federasyonun çalışmalarını da sekteye uğrattı. E, biz kadın kolları olarak bizim amacımız Siirt'teki kadınların sosyal alanlarda çok yer bulmaması. Ee, biz bu anlamda e, bu kadınlarımızı sosyal alanlarda daha çok görmek istediğimiz için yola çıktık. İnşallah daha sosyal bir Siirt kadını oluşturmayı hedefliyoruz. E, kültürünü unutmayan, annelik kimliğini unutmayan, e, ahlaki değerlerimize sahip çıkarak sosyal alanlarda Siirt kadını görmek istiyoruz. Amaçladığımız bu. Önümüzdeki dönemlerde de inşallah e, pandeminin etkisi e, biraz üzerimizden gitti, e, yani o gevşeme olduğu için e, sınırlarda e, kursları düşünüyoruz. Kursları açacağız inşallah. Yönetimimizi yeniden oluşturacağız. E, çünkü e, şu dönemimiz bizim kongre dönemlerimiz. E, daha iyi işler yapmak için yola çıktık. E, tüm iyi niyetimizle, halis niyetlerle, e, güzel çalışmalarla, güzel fikirlerle inşallah azimliyiz, başaracağız diyoruz. E, çok ciddi sıkıntılarla biz bu federasyonu kurduk. Vazgeçmeyeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Heyet daha sonra stüdyolarımızı gezdi ve çalışmalar hakkında bilgi aldı. Heyette Başkan Yardımcısı Cüneyt Çığır, Genel Sekreter Zekeriya Cihangir Çığır, Gençlik Kolları Başkanı Orhan Çığır, Yönetim Kurulu Üyesi Sinan Bakay ile Siracettin Çığır da yer aldı.
Ama bunun bir yerden başlaması lazım. Evet. Bize dedi ki kardeşim alır el taş.